Tuk-tuk'a doluştuk, gidiyoruz havalimanına. Detayları vereceğim, başımıza neler geldi neler. Selam arkadaşlar. Şimdi yeni bir gün, yeni bir yolculuk. Yine gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Bu sefer Laos'un çıkışındayız. Havalimanında uçak biletimizi almıştık. Tekrar geldiğimiz noktaya geri dönüyoruz. Tayland'a Chiang Mai diye Kuzey Tayland'da bir nokta var. Daha çok hippilerin yaşadığı bir yer. Gittiği, tatil yaptığı yer yani. Çok da eğlenceli bir yer. Oraya gideceğiz. Çok güzel görüntüler olacak. Uçak sürecinde neler yaşadık onları da kısa kısa anlatacağım. Az önce büyük bagajdan, uçak altı bagajından bizim çakmakları ve cep telefonlarını çıkardılar. Hatta Figen abla unutmuş çantasında bir diğer cep telefonunu. Tekrar bizi geri çağırdılar. Oradan içeriden X-ray'den geçiyormuş işte bu büyük valizler. Orada görmüşler. Tekrar çağırdılar. İçeri girdi şimdi Figen abla o valizlerin olduğu yere. Gidiyor muyuz? Poşeti aldık mı oradan?
Hangi poşet?
Yerde poşet vardı. Poşet dediğim de şu yani, şey içinde yiyecek bir şeyler falan koymuştuk. <laughs> Şimdi çıkış noktasına geldik. Çok böyle titiz davrandılar. Şimdi çakmak koydum ben de çantaya, bakayım buradan geçirirlerse geçirirler ya da el koyacaklar, alacaklar. Su da var yanımızda bir miktar. Bakalım ne olacak. Şimdi uçağımıza doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar kapılardan da geçtik. Artık uçağa bir tık kaldı. Birazdan uçağa bineceğiz. Şöyle bir şey oldu. Suyumu kaptırdım. Nasıl kaptırdım? Aslında makineden suyu geçirdim. 1,5 litrelik suyu. Ama kafa lambam vardı sırt çantamın içinde. Kadın dedi ki onu görebilir miyim dedi. Çıkarırken onu bir baktı, su da var orada. Dedi ki suyu alayım. Su gitti. Kafa lambama baktı. Çakmağımı geri verdi. O da ilginç. Çakmağı aldı önce, sonra geri bıraktı. Böyle bir geçtik. Güzel bir havalimanı. Küçük. Yani apronda hiç uçak görmüyorum. Çok sakin. Ya şeyi anlatacağım. Çok garip olaylar yaşadık sabah sabah. Gülten çantasını otelde unutmuş. Guest house'ta yani. Çıkarken de baktık etrafa böyle bir şey var mı diye. Gülşen ceketini unutmuş. Ben cüzdanımı düşürdüm. Arkamdan bir kadın bulmuş. Buranın yerel bir kadını. Getirmiş bana, böyle dokundu. Bir baktım benim cüzdan kadının elinde. Ya sonra tuttuk, kiraladık, büyük tuttuk işte gelirken. Adam bir anda bir gaza yüklendi, yokuşta önümü kalktı tuttu. Ne oldu? Biz tabii arkada büyük valizler filan. Bizim ağırlığımız. Önümü kalktı, bir şey oldu. Biz böyle devriliyorduk, az daha yerlere düşüyorduk <laughs> falan filan. Öyle bir şey atlattık. Şeye geri döneceğim. Cüzdan bulma olayına. Bu benim bu yolculuktaki 40 küsür gün oldu yani. İkinci cüzdan kaybedişim. Ya bir yerde düşürüyorum. Daha önceden de Vietnam'da unuttum. Arkamdan bir adam getirdi. Bugün de burada düşürdüm. Bir kadın getirdi. Yani şunu demek istiyorum. Şuraya bağlayacağım. Buralar suç oranı çok düşük ülkeler arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla gezebilirsiniz. Çok az asayiş olayları oluyor. Özellikle kadınlar görüyorum. Buralarda tek başına gelmişler, geziyorlar filan. Yani öyle bir coğrafya burası. Tayland, Vietnam, Kamboçya, Laos gönül rahatlığıyla gezilecek bir kadının aylarca burada dolaşabileceği bir coğrafya. Çok güvenli. Çıkın çıkın gezin diyorum yani. Çok güvenli gerçekten. Suç oranı Türkiye'den de daha düşük. Öyle bir ülke. Şiddetle tavsiye ediyorum yani. Hani orada başımıza bir iş gelir mi? Burada Türkleri çekindiği tek bir nokta var. O da yiyecek içecek peynir bulamıyoruz vesaire bilmem. Peynir de olmayı versin diyorum yani. Hani ama tabii herkesin hijyen ve beslenme anlayışı farklı. Ben idare edebiliyorum ama edemeyen de çok olabilir. Böyle küçük bir özetledim. Şimdi uçağa bineceğiz. Sonra bekle bizi Chiang Mai. Şimdi arkadaşlar iki uçak geldi. Laos Skyway. Bunlardan biri Hanoi'ye gidiyormuş. Birisi de Chiang Mai'ye. Böyle pırpırlı bir uçakla gideceğiz. Muhtemelen yeni bir uçak gelmezse. İlk kez bu kadar küçük ve pırpırlı bir uçağa binmiş olacağım ben de. Bir tane de şöyle askeri bir uçak kalkacak birazdan. Ve uçağın bir tanesi böyle uçuşa hazırlanıyor. Böyle stol tipi diyorlar. Küçük havalimanı, küçük uçaklar. Bir aktarma noktası olmayan bir havalimanı. Yes. Uçağımız bu. Haydi bakalım ilk bir deneyim daha. Böyle küçük bir havalimanı, Luang Prabang International Airport. İniyoruz. Koltuklar da böyle ikişerli.
ກະລຸນາເກັບ ມ້ຽນ ກະເປົາ ແລະ ເຄື່ອງຕິດຕົວຂອງ ທ່ານໄວ້ຢູ່ບ່ອນມ້ຽນເຄື່ອງຢູ່ຂ້າງເທິງ ຫຼື ກ້ອງຕ່າງໆເບື້ອງໜ້າຂອງທ່ານຮຽບ Airlines Captain Puang and all crews will be pleased serving you from Luang Prabang to Chiang Mai.
Tam pervane hizasındayız. Şöyle pervane başladı dönmeye.
The estimated flight time to Chiang Mai International Airport is 1 hour.
Bakın Sabai Di merhaba demek böyle yazılıyor. Kopçai de teşekkürler demek. Laos dilinde.
Adamlar için de Namaşkan deniyor. Namaşkan da teşekkür anlamında. Uçakta böyle ikram da oldu. Şöyle çok güzel bir kurabiye verdiler. Yanına da çay aldık. İkram olarak veriyorlar bunu. Bu uçak biletini kişi başı Luang Prabang'dan Chiang Mai'ye giden bu uçak ücreti TL olarak 6500 TL. Dolar olarak da 200 dolar bir ödeme yaptık. Neden uçağı tercih ettik? Daha önce bir iç uçuş yapmıştık yine Vietnam'da. Gerçi bu uluslararası uçuş ama çünkü yolculuk tekrar Vientiane'e dönmemiz gerekiyordu. Luang Prabang'dan Vientiane'e gidilecek. Bunların Laos'un otobüsleri çok kötü arkadaşlar. Vientiane'den tekrar Tayland'a, Chiang Mai'ye o otobüslerle gitmek bir ölüm olabilirdi yani. Çok zor geçecekti o yolculuk. Hatırlıyorsanız yanıma bir adam yataklı böyle ama koltuğu yok, sadece direkt yatmak zorundasın. Öyle öyle küçük alanları olan, bölümleri olan bir otobüs çok zorlu geçmişti. O yüzden tekrar o otobüse binmek istemedik. Normal diğer ülkelerin yataklı otobüsleri çok güzel. Onlar 10 numara ama bunlar ikili ikili yaptıkları için tek kişi kaldığın zaman yanına birini veriyorlar. Hiç iş değil yani. Bir de oturma pozisyonu yok. İlla yatman lazım. O yüzden biz uçağı tercih ettik bu sefer.
Adalar var.
1 saat 10 dakikalık yolculuğumuzda artık alçalmaya başladık. Aşağıda adalar var. Video çekmek yasak diye engellendim. <laughs> Neyse şimdi dışarı çıktık arkadaşlar. İleride Grab ve taksi çevirme imkanı varmış. Oraya doğru yürüyoruz. Town Center diyorum. Old Town, şehir merkezi vesaire. Nereye gideceğimizi biz de bilmiyoruz. Kendimizi merkeze atıp oradan nerede kalacağımıza falan karar vereceğiz. Böyle bir ortam. Arkadaşlar şimdi bir kapıdan çıktık ama o yanlış kapıymış. Taksilerin, Grab'lerin olduğu bir kapı daha var. Şimdi içeri girip tekrar o bölgeden çıktık. Herkes burada böyle araç bekliyor. Aşağı bakar mısın? Şu kendi kendine dolaşıyor havalimanının içinde temizlik yapıyor. Şimdi bak gidiyor. Şşt, buraya gel.
Taksimetre diye bir yer var. Şimdi buradan bilet alıp taksiye bineceğiz. Şimdi şöyle bir şey oldu. Dışarı çıktık tekrar. İçeriden bir form verdiler bize. Form doldurdu kadın. Gideceğimiz sokak adres kadar her şey yazıyor. Kaç kişi olduğumuz, aracın markası, modeli, büyük olduğu, küçük olduğu falan her şeyi oraya belirtti. Bu genelde bazı şehirlerde de rastlamıştım yine buna. Turistler biraz dolandırılmasın diye bir uygulanan bir yöntem aslında. Parayı yine şoföre ödüyorsunuz ama önceden rakamlar biliniyor, gidilecek yerler biliniyor falan. Bu iyi bir güvenlik önlemi turistler için. Buradan 10 puan verdim. Tayland işte, Tayland. Bir de kız çok kafaydı ya. Tayland'ın gerçekten atmosferi, şu an 4 ülke gezdik. Tayland'ı bir numaraya yazıyorum böyle samimiyet anlamında. Şu kız arkadaşlar orada bir programlama yapıyor. Şu kırmızılı. Şu an 45 numaralı araç gelmiş. Biz 47'yi bekliyoruz. O oradan bize gelin dedi mi gideceğiz hemen. Şöyle biraz insan manzaraları gösterelim. Şurada genelde hippie kafası bekleyenler. Böyle bir yer bulduk, bir kafe, buraya oturacağız. Ekranda kadınların kafes dövüş maçı falan var. Tayland boksu yavaş yavaş yaklaşıyoruz herhalde, bir canlı maç izleyeceğiz gibi. Arkadaşlar şehir merkezine geldik. Hemen ilk iş otel araştırmalarına girdik. Otellerin yarısı hafta sonundan dolayı dolu. Oteller, guest house'lar. Böyle bir yer var. Tam indiğimiz noktada, dibimizde. O yüzden şimdi burada bir oda incelemesi yapacağız. Fiyatlar çok uygun geldi diğerlerine göre, anlatacağım. Arkadaşlar 506 odamız şöyle. Şurada da şöyle bir dolapları falan var. Pencereyi açtık biraz havalansın diye. Şöyle bir aşağıya bakan bir yer, böyle bir manzarası var. Hemen şöyle geniş açıdan şöyle bir alayım. Bu odanın geceliği 5 kişi kalıyoruz. Kişi başı, bir dakika geldim geldim.
Kişi başı 500 baht. Şu anki kurda 500 lira. Şimdi hemen diğer üçlü odayı da göstereceğim. 5 kişiyiz. Hem ikili hem üçlü. Diğer odada böyle. Yine aynı şekilde böyle bir sistem var. Bayağı eski bir otel. Bekleyin kardeş, bekleyin. Arkadaşlar, bir güvercin sesi geliyor buradan. Olaya bakın. Aa, burada yuvaları varmış. Burada yuvaları varmış. Ama yumurtalar bu arada nasıl olacak? Yukarıda mı var acaba? Yo, şurada yumurtaları var. Arkadaşlar, kadın kafes maçlarını vermek kimin fikriyse gerçekten çok iyiydi. Artık her akşam yemeği de burada yiyoruz. Kaldığımız otelin ismi bu. Top North Hotel. Girişi buradan. Çok büyük bir otel. Gırla odası var. Birçok yerde yani atıyorum 6 yer gezdik. Bu 6 yerin 3'ü doluydu. Kaldığımız otelin hemen yanında Muay Thai stadyumu var. Şöyle içeride. Burada da böyle biletlerini satıyorlar. Şurada şöyle göstereyim. Koltuklar, sarı koltuklar 600 lira, kırmızı koltuklar 1000 lira. Şu mavi olan VIP de 1500 lira. Yani 1500 baht. 1 TL 1 baht şu anda. Arkadaşlar şimdi Old Town'la bir gezi tur yapıyoruz. Etraf şölen yani resmen. Bizimkiler gene alışveriş çılgınlığına girdi. Şuradaki abi demin kız hello hello diyor. Adam oturarak uyuyakalmış. Ben uyandırdı ya. <laughs> Şimdi böyle biraz gezelim pazarı. Şuradan pardon. Burada bir esnaf böyle hem bilgisayar oyunu oynarken hem de ürünlerini satıyor. Birisi uyuyor, birisi oyun oynuyor. <laughs> Ortam 10 numara. Böyle değişik kıyafetler var. Tam böyle hippie kafalarına uyan herkesin üzerinde bunlardan var genelde. Şu mesela şöyle çok güzelmiş. 350. 10 numara. Ben çok beğendim. Böyle kıyafetler var. Bizimkiler pazar gününe tur aldılar.
Onlar Chiang Rai'ye, bu tapınakların olduğu yere gidecekler. Ben Pai'ye gitmek istiyorum. Pai'ye bizimkiler gelmiyor. Onlarla yollarımız ayrılacak. Belki Phuket'e geçerim. Belki Phuket'e hiç gitmem bu turda. Sadece Pai'de kalırım. Phuket'e bir dahaki gelişimde, yani kısa bir süre sonra tekrar geleceğimi düşünüyorum bu coğrafyaya. Sanırım Phuket'e o zaman bir uğrarım. Ama buraları ben çok sevdim. Pai'nin daha da böyle eğlenceli bir yer olduğunu söylüyorlar. Gittiğimde göreceğim, karar vereceğim. Eğer tahmin ettiğim gibi bir yer çıkmazsa ben de bir şekilde uzun bir yolculuk yapıp geçiş yapacağım. Bu çarşıda böyle. Şöyle çantalar 150. Hep böyle hediyelik eşyalarla dolu. Kadın şöyle bir yiyecekler hazırlıyor. Yine meşhur gece pazarlarının birindeyiz. Şöyle biraz gezelim. Şurada da şişler var. Her biri 100-150 baht civarında. Krokodil varmış. Belki krokodil yerim. Timsah. Böyle de bir şeydeyiz. Bir Wat Muen Lan Temple'ındayız. Burada hem insanlar yemek yiyorlar hem de fotoğraf çekiliyorlar. Şöyle bir dönelim şurada. Yine bu coğrafyanın yiyeceklerinden sosisler, etler havada uçuşuyor. Şurada bir mantı var. Küçük mantılar. Kızartma yağda. İçinde et var. Şefimiz burada tatlı böyle bir şeyler hazırlıyor. Canı çeken varsa yorumlara yazsın. <laughs> Tuzlusu olsa daha çok beni çekerdi.
Tolga içinde ham vardı.
Wow.
Üstüne de yumurtayı kırıyor.
Çok iyi ya.
Lahmacundan
Vallahi şu el hareketlerini öğreneceğim. Alanya'da açıyorum aynısını.
Ya.
Arkadaşlar şu et, şu kız tavuktan şöyle şu tavuk parça. <laughs> Thank you. Bu tavuk parçalarından dürüm yapıyor ve 10 numara görüntüsü de şöyle oluyor bakın. Şöyle bir görüntüsü var. Ve içinde bol yeşillik, havuç var. Domates var. Tam bizim kebap bu, kebap. This is kebap. Yes. Thank you. <laughs> Not Turkish kebap. But this is Thai kebap. <laughs> Thank you.
Sen cennete gelmişsin, haberin yok.
Şöyle bir passion fruit yapmışlar. Küçük böyle şişelere doldurmuşlar burada da. Bizim Türkiye'de çarkıfelek diyorlar. Yani pasiflora.
Daha önceki bir videoda da söyledim diye hatırlıyorum. Burada da portakal suları böyle küçük şişelerde satılıyor. Fiyatı 30 baht. Burada passion fruit'u pancarla karıştırıp yapıyorlar. O yüzden rengi kırmızı. Burada da böyle bir reyon var. Böyle antika fotoğraf makineleri satılıyor. Şöyle portakal suyumuzu da aldık. Böyle bir stand var. Şu kadın orada kesiyor. Adam da burada sıkma satma işlemini yapıyor. 35 baht fiyatı var. Böyle de bir araba var. Kahveci galiba. Arkadaşlar bu kahveciymiş. Şöyle yerlerdeyiz. Geçelim. Alo. Pazar sokağını bitirdik. Şurada bir çanta yapmışlar. 65 bahta satıyorlar. Her zaman kuşlar insanlara sıçar ya. Bu sefer insan kuşa sıçıyor. <laughs> Çok iyi ya. Böyle değişik değişik şeyler var. Filler miller. Bir kapıdan kale içine girdik. Yine çok fazla müzik var. O yüzden çok hızlı konuşup kapatacağım. Çok kısa böyle şovlar, sahne şovları var. Burada da böyle bir çarşı, biraz yürüyeceğim. Burada herkes eğlenceyi seviyor. Her yaştan insan hiçbir şey umursadan keyfine bakıyor.